Herkese selam. Bugün Maltepe sahile gidiyoruz. Arkadaşım çağırdı. Sevgilisinin doğum günüymüş. Orada biraz oturacağız. Oraya gidene kadar da kamera kaydı açayım dedim. Biraz sohbet, muhabbet edelim. Çok gazlayabileceğimizi düşünmüyorum zaten. Trafik saati. Biraz sohbet edelim. Şeyden başlayayım. Takip edenleriniz biliyordur. Ben Instagram'da bir video paylaştım. Kendi kaza videom. 5 ay önceki bir video olması lazım. Eski bir video yani. O kadar izleneceğini, o kadar linç geleceğini falan hiç tahmin etmiyordum. Alta Instagram adresimi yazarım. Gidip bakabilirsiniz hatta. 1 milyon küsür izlendi o video. 1000 tane falan yorum geldi, yaklaşık 1000 tane. Ve 1000 yorumun 700'ü 800'ü linç. İnşallah ölürsün, geberirsin, daha kötü kaza yaparsın. Hep bu tarz yorumlar. Garip geliyor bana. Yani sadece arabacılar değil, <laughs> arabacılar derken yani motor kullanmayan insanlar özellikle bunu söylemiş. Ama daha gariptir ki motor kullanan insanlar bile çok fazla linç etmiş. Yani linçten kastım sadece eleştiri değil bu arada. İnsanlar gerçekten ölmemi istiyor. Yani bir insanın ölmesini istemek garip geliyor bana. Yani iki makas attım diye ölmem gerektiğini ben düşünmüyorum. Ki o kadar agresif kullanan da biri değilim. O videoda bence çok bir şey yok. Aralar geniş. Hop, o tümsek. Aralar geniş, aralardan gidiyorum öyle ve hızlandırılmış bir video, açıklamasında da yazıyor video hızlandırılmıştır diye. Niye bu kadar linç ettiler ben de bilmiyorum. Of. Vlog YouTube'a çok atamıyorum. Genelde hep çalışıyorum zaten. Kuryelik yapıyorum. Bileniniz vardır. Çok vakit olmuyor. Kuryelik yaparken sürekli açmaya çalışıyorum kamerayı. Zaten bir şey olursa Instagram'da paylaşıyorum onları. Çok bir şey olmadığı için sohbet muhabbet de etmiyorum şimdi. Yalan yok. Çok konuşmayı çözemedim hala. O yüzden çok açamıyorum. Yani bu motorla da çok çıkamıyorum. Bizim tayfa müsait olmuyor. Tek çıkmak da istemiyorum her zaman. Çıktığımda çekmeye çalışıyorum. Yani bir haftadır yatıyordu. Her tarafı toz içinde. Şuna bakın. Ekran falan toz içinde. Bir haftadır yatıyordu motor. Havalar da çok güzel. Çıkasım çok oluyor ama işte vakit olmuyor. Eve geç geliyorum falan, çıkamıyoruz fazla.
Bundan sonra biraz daha vakit ayırmaya çalışacağım ama. Yol yine tahminimden daha boş. Gerçi sahil tarafı büyük ihtimalle tıklım tıklımdır şu an. Bu yeni kaskada kamera aparatı taktım sonunda. Yeni bir açı deniyorum. Aşağı taktım kamerayı. Üst tarafta durmuyor. Kollarım daha fazla gözüküyor olabilir büyük ihtimalle. Nasıl gözüktüğüne bakacağım. Mikrofonu da bağladım ama sesi nasıl alıyor bilmiyorum. Umarım güzel alıyordur. Bakalım. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Mümkün oldukça, vaktimiz oldukça, bütçemiz yettikçe. Hava da kaç gündür o kadar güzel ki, o kadar çok çıkasım geliyor ki dışarı. Aynaları da yeni taktım, göstermiyor. Görmek için bir tık eğiliyorum. Umarım <laughs> seyir zevkinde bir kusur oluşturmaz. O aynalar bir tık zorluyor. Gidon aynası takılıydı. Bileniniz vardır. Onları çıkarttım. Bunları takmak zorunda kaldık diyelim. Bunun biraz yabancılığını yaşayacağım. Özellikle gazlarken. Diğer motorda, scooter'da mikrofon motorun sesini çok az alıyordu. Yani dışarının sesini almadığı için direkt. En azından motorun sesini alsa güzel olacaktı ama çok az alıyor şeyin sesini. Motorun sesini sadece böyle dip gaz giderken alıyordu. Bu motorun sesi biraz daha yüksek. Bunun sesini biraz daha alıyordur diye düşünüyorum. Vizörü kapatınca nasıl oluyor ona da bakacağım. Umarım çevirmeye denk gelmeyiz.
Lastikler nedense şu an hiç güven vermiyor. Bayağı bir haftadır falan kullanmadığım için olabilir. Yeterince ısınmadı da gerçi lastikler şu an ama bir şey var üstümde, bir tedirginlik var lastiklerden dolayı. Oo, burada özellikle mesela şu an korkuyorum. Bayağı arka lastiğin havası inik galiba, anlamadım. Of. Aa, evet, bura başlıyor trafik. Oo, bu ne böyle? Buraya kadar niye park ediyorsunuz ki arkadaş ya? Gerçi hava güzel, cumartesi günü <laughs> bir şey diyemeyeceğim. Oo, aynalar çok sıkıntıymış ya. Bayağıdır aşağıda gidon aynasıyla kullanıyorum. Hatta bir ara çıkartmıştım. Onun bedelini de ödedim zaten. Daha ödeyemedim de ödeyeceğiz. <laughs> Bu ne trafik ya? Şöyle geçelim. Çevirme falan mı var acaba ya? Çok tıkalı yol. Vizörümü açayım. Bunu aldım. Yolumuz da az kaldı. O aynalarda harbi çok korkutuyor. Her an çarpacak gibi hissediyorum.
Evet, geldim. İleriden bir yere gireceğim, döneceğim, park edeceğim. Bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.